Erdoğan'ın Diyarbakır'da vermiş olduğu mesajları, özellikle elinde silah olmayanlarla, terörün kuklası olmayanlarla konuşuruz ama diye başlayan açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizin beklediğiniz açıklama bu muydu? Erdoğan kiminle konuşurum ama kiminle konuşmam dedi, diyor.
Aslında çok çok kısa ama çok geniş bir açıklamada bulundu. Çok da net. Bazılarında şöyle bir beklenti var. PKK mevcut, yani bu 40 yıllık siyasetini, bugüne kadar getirdiği siyasetini ve ideolojisini devam ettirerek elinde silahlar varken Türkiye Cumhuriyeti Devleti işte onunla masaya oturacak veya onun işte siyaseten temsilcileriyle masaya oturacak ve 2013 yılında olduğu gibi bir müzakere süreci olacak ve buradan da bir netice çıkacak. Böyle bir şeyin olmayacağını 10 yıldır tekrarlıyorum. Tabii benim gibi tekrarlayanlar da var. Açık, kesin ve net olarak. Böyle bir şey olmayacak. Yani bu Türkiye'nin siyasi şartlarında da mümkün değil, Ankara'da da mümkün değil. Peki Erdoğan ne dedi? Erdoğan şunu dedi. Çünkü Erdoğan'ın da geçmişte söyledikleri zikzaklar çizen bir siyasi seyir izliyor. Yani bir Kürt sorunu var, benim sorunum çözeceğim diyor, bir Kürt sorunu yoktur diyor, bir Kürt sorunu bitmiştir diyor. İşte vardır derseniz olur, yoktur derseniz olmaz gibi bu Moskova'daki açıklamaları gibi değişik açıklamaları var. Ama bugün Erdoğan da şunu söyledi. Dedi ki biz bir 40 yıl kaybettik, bir 40 yıl daha kaybetmek niyetinde değiliz. Yani bir çözüm falan vesaire diyenler var. Görüşme isteyenler var. Biz elinde silah olmayan herkesle görüşürüz ve bu meseleye bakarız. Ama işte o ama faslı geçmiş şekliyle, yani PKK ve uzantılarıyla bizim böyle bir süreç başlatmamız mümkün değil. Şimdi bunun olmayacağını, yani çünkü bizde de bir şey var, bir top çevirme var. Yani lafı böyle geveleme var, çevirme var. Halbuki çok açık. Ben mesela partide 3 devre milletvekillik yaptım. İşte İmralı heyetine girdim. İlk günden beri ben de şunu söylüyorum. Silahla demokrasi yan yana olmaz. Şimdi bugün bunu bir kez daha tekrarladı. Yani sorun yoktur, konuşmayız, kapanmış gibi MHP çizgisinde cümleler kurmadı. Şart olarak neyi koştu? Dedi ki silahlar bitecek. İşte demokratik bir çizgi olacak ve bu konuda Söyleyecek sözü olan, lafı olan da herkesten konuşuruz. Ha konuşur, konuşmaz. Seçimlerden dolayı mı böyle konuştu? Bu başka bir spekülasyon. Ama bugün söylediğini söylüyorum ben. Ağzından çıkanları söylüyorum. Yani inanan inanır, inanmayan işte inanmaz vesaire. Şimdi burada da Kürt siyasetinde de zaten 2013'ten beri yani Öcalan, Erdoğan, İmralı'daki o diyalogtan ve bana göre mütabakattan sonra Öcalan da bunu 2013 Nevroz'unda açıkladı. Diyarbakır Nevroz'unda. Dedi ki bundan sonra mücadele demokratik ve sivil yollarla olacak. Yani silahlar taktik olarak değil, stratejik olarak bitti dedi. Ama buna Kandil uymadı. İşte Avrupa Birliği ve uzantıları, destekçileri uymadı. İran uymadı. İçeride Gülen cemaati vesaire onların uzantıları bu işi sabote etti vesaire vesaire. Şimdi geldiğimiz bu son süreçte, yani bu son günleri söylüyorum. İşte Ahmet Türk'ün bir açıklaması oldu. Leyla Zana'nın 8 yıl sonra suskunluğunu bozarak Abdullah Öcalan'ın kardeşiyle el ele tutuşarak Diyarbakır Nevroz alanına girişi oldu. Selahattin Bey bugüne kadar karşı cephedeydi. Yani Öcalan'ı başkan yaptırmayacağız, Erdoğan'ı başkan yaptırmayacağız, kesinlikle işte görüşmeyeceğiz, ne pahasına olursa olsun AK Parti'yi götüreceğiz çizgisinden farklı bir çizgide ses vermeye başladı. Niye biraz ihtiyatlı konuşuyorum? Yani farklı bir çizgide ses vermeye başladı. Öyle doğru düzgün bir cümle değil.
Evet.
Ama Selahattin Bey'in de hangi fikri, zihni, işte psikolojik değişimler geçirdiğini ve şu anda son olarak nerede durduğunu kesin olarak bilmiyoruz. Ama eşini aday yapma hamlesiyle bu işte partiye egemen olan, Kandil'e egemen olan çizgiye karşı bir hamle yaptı. Halbuki bugüne kadar o çizgide siyaset yapmıştı.
Altan Bey, burada sözünüzü keseceğim. Hemen Behlül Bey, size döneceğim.
Ben bir iki cümle söyleyip bitireyim. Yani bu kısım.
O zaman iki cümleyi alayım, buyurun.
Evet. Şimdi burada ama hemen arkasından yani PKK'nın Avrupa'daki yayın organında bir müstear yani takma isimle bir yazı yayınlandı. Bu gazetenin manşetine hani 9 sütuna manşet derler ya öyle çekildi. Yani gördünüz mü görmediniz mi bilmiyorum. Dün değil önceki gün. Dedi ki bazı aklı evveller, cümle bu aynen. Bazı aklı evveller çözüm sürecinden bahsediyor. Ve ciddi bir eleştiri. İşte bazı aklı evveller kim? Bu saydığımız 3-4 kişi şu an. Ve artı ne pahasına olursa olsun Erdoğan gitmeli çizgisini yineledi. Ve aynı şekilde Tülay Hatimoğulları, ki onun geldiği parti, yani DEM'e katıldığı parti, onun başkanı ve Bu ittifaka katıldığı parti bugün bir açıklama yaptı. İmamoğlu'nu destekleme kararı aldı. Tülay Hatimoğulları da Sezai Temelli de benzer açıklamalar yaptılar ve dediler ki Türkiye'nin en büyük rant projesi Kanal İstanbul projesidir. Bunun kesinlikle engellenmesi lazım. Mutlaka önünün kesilmesi lazım. Bunun için de gereğinin yapılması lazım. 2 gün önceki açıklamalar.
Evet.
Bunları üst üste koyduğunuz vakit Selahattin Bey, Leyla Zana ve diğer arkadaşlar hani hükümetle konuşulabilir, konuşulmalı tüm sürecinden bahsederken öbür taraf yani Kandil'e ve partiye şu an egemen olan zihniyet kesinlikle bir tavır koydu ve İmamoğlu'nu destekleme kararı aldı.
Evet.
Öbürlerini de bazı aklı evveller ve maval okuyanlar diye damgaladı. Merak ediyorum Selahattin Bey bu ikazdan sonra yarın konuşabilecek.
Evet. Şimdi Behlül Bey, Altan Bey'in de söylediği gibi ben de PKK'nın yayınlarına baktığımda çıkıyor Avrupa'da. Kesinlikle böyle bir çözüm süreci yok diyor ve bu ifadeleri kullananları da eleştiriyor. Fakat Kürt siyasi kimliği üzerinden siyaset yapan bazı kimseler böyle bir beklenti yarattılar. Erdoğan'ın bugün Diyarbakır'da söylediği ipleri başkalarının elinde olmayan herkesle oturur konuşurum sözünün adresi kimdir? Çünkü buna Hüdapar diyenler var, tırnak içinde muhafazakar Kürtler diyenler var. HDP'nin içine bu çağrıyı yapan Leyla Zana gibi isimler var ki Leyla Zana yeniden siyaset sahnesine çıktı Nevruz'da. Bu sözün adresi kimdir sizce? Bir siyaset bilimci gözüyle nasıl okuyorsunuz?